Aa, evimizi böcekler basmış. Evimiz çok kirlenmiş arkadaşlar. Evimizin her yerini böcekler, örümcekler basmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Seval Games kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün öyle bir video çekiyoruz ki asla ve katiyen daha önce yapılmamış bir video yapıyoruz. Arkadaşlar Avatar World'ün ilk çıktığı zamanlarda nasıl mıydı? Size şimdi göstereceğim. Eğer Avatar World'de güncellemeler olmasaydı Avatar World nasıl bir yer olurdu? Avatar dünyası nasıl bir yer olurdu? Şimdi sizinle bunların hepsini tek tek konuşacağız ve bakacağız. İlk önce arkadaşlar Avatar dünyasına, e, Avatar World oyununa kocaman bir kayak merkezi, kocaman bir yıldız tozu şehri, kocaman bir ada, kocaman bir sahil yapan Avatar World oyunu neden sinemayı yapamadı? Ya da neden sinema daha açılmadı arkadaşlar? Bilmiyorum. Hala ama hala burada sinemanın açılacağına dair işaretler görünüyor ama kesinlikle oyun yok. Ve ben bunun için artık yeni bir şey düşündüm. Bence şöyle olacak. Buraya üç D sinema gelecek arkadaşlar ve biz üç D sinemayı e, izleyeceğiz. Büyük ihtimal A V M'de bir kat daha çıkılacak ve o kata da böyle gözlüklerimizi takıp oyun oynadığımız, gerçekten üç D sinemaya gidiyoruz ya biz gerçek hayatta üç D, beş D, yedi D falan filmlere gidiyoruz ya. O şekilde bir e, güncelleme gelecek diye düşünüyorum. Çok yakın zamanda Seval ablanız söylemişti dersiniz. Çünkü ben ne söylersem e, emin olduklarım genelde çıkıyorlar. Siz de biliyorsunuz. Şimdi Avatar dünyasına güncelleme gelmeseydi neler olurdu? Arkadaşlar Avatar World güncelleme gelmeseydi eğer görüntüsü bu şekilde olacaktı. Yani e, hemen şimdi ne demek istediğimi size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi karakter oluşturma var. Karakter oluşturmada yukarıda şurada gördüğünüz yıldızlar var ve artılar, puanlar var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu karakterimi yıldız yapıyorum, sürekli üstlerde çıksın ya da karakterimi oluşturdum, ikinci karaktere geçebilir miyim demek istiyorlar burada. Arkadaşlar bunlar Avatar World'ün kopyaları. Avatar World'e güncelleme gelmeseydi kuaför salonumuz ve saçlarımız bu şekilde olacaktı. Nasıl işlem yapacaktık hemen gösteriyorum. Buradan kendimize saç için ücret ödeyecektik. elli yıldız veriyorum diyecektik ve kuaför salonunda koltuğa oturup saçlarımızı yaptırmaya başlayacaktık. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir e, şey estetiklik yok. Şimdi dokunuyoruz ve yapıyoruz. Onu da kontrol edeceğiz. Arkadaşlar burada makası tık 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 vuruyoruz ve saçlarını kısacık kesiyoruz zavallı kızın. Ay çocuğu kırptık, koyun gibi kırptık çocuğu. Burada gözünün biri açık biri kapalı. İşte burada saçlarını geri suyla uzatıyoruz. Sihirli Su bu. Saçlarını geri uzatmak için arkadaşlar. Ay çok komik. Saçlarını uzattıkça kirlendi, uzattıkça kirlendi saçları. Çünkü uzun saç bakım isteyen bir şeydir. Ay tipe bakın arkadaşlar. <laughs> Şekli bu şekilde oldu. Ay çok kötü. Ama şöyle bir şey var. Buradaki makyaj ürünleri bu şekilde getirip gözüne, yüzüne, her yerine yapabiliyorduk. Yani yapabiliyoruz. Ay çok kötü, çok gerilemiş. Asla ve katiyen ilerlemeyen bir şey olmuş. Böyle yabani bir Avatar World gibi. Şimdi benim asıl ilgimi çeken burada şu oldu. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi diyor ki Avatar World'de bebekleri şimdi biz e, otomatik bebek oluşturma deyince üzerine bir tişört ve altında bir kot şort oluyor. Ama burada bebeğimiz çıplak. Avatar World'ümüze bakın. Çok güzel arkadaşlar. Avatar World e, her zaman e, kopyaları aslını yaşatır diyoruz ve işte burada gördüğünüz gibi Avatar dünyamız. Bakın şimdi bu evimize giriyorum. Aa, evimizi böcekler basmış. Evimiz çok kirlenmiş arkadaşlar. Evimizin her yerini böcekler, örümcekler basmış. Ne yapacağız şimdi? Hemen temizleyeceğiz tabii ki de. Buraları mis gibi yapacağız. Ay çok kötü. Bu da Avatar World'de ilk çıktığındaki karakterlerin e, evi temizleme şekli arkadaşlar. Bakın böyle tertemiz yapıyoruz evi. Ay ilk hali neydi öyle iğrenç, çok kötüydü. Belki de Avatar dünyasına güncelleme gelmeseydi evlerimizin hepsi böyle çok pis ve kirli olacaktı. İnanamıyorum, çok kötü. Her yerde böcekler var. Ay. Ama şimdi bakın evimiz tertemiz mis gibi. Hemen şöyle gidiyoruz, bir resetliyoruz, bütün dağınıklığımız bitiyor. Normalde buralar pislik olduğunda hemen temizlememiz gerekiyordu. Ay kusura bakmayın, videonun tam ortasında azıcık kakamı yapmış olabilirim buraya. Miyav. Ay pis kedi, buraya kaka yapılır mı? Senin kumun yok mu? Gideceksin dışarıya yapacaksın. Ay pis kaka, iğrenç. Hemen bunu çöpe atmam lazım. İyi, çok kötü. Arkadaşlar Avatar dünyasında eğer güncelleme gelmeseydi kuaförümüzde, e, kıyafetlerimizde, her yerde çok kötü olacaktı. Şimdi buraya geliyoruz. Bir karakterimizi getiriyoruz ve karakterimizi hemen şöyle sandalyemizi şöyle gel bakalım, otur bakalım. Şuradan şöyle değiştiriyoruz. Bakın böyle hemen bir hareketimizle Avatar dünyasındaki değişikliği görüyorsunuz. Kızımız mis gibi oldu. Ee, birazcık şey, kaşları falan da birazcık çirkinmiş bu karakter. Ben çok beğenmedim. O yüzden kendi karakterlerimden birini getireceğim. Avatar dünyası karakter yapıyorsun ama biraz çirkin karakter yapıyorsun. Ay Zoe, sana kıyamam, sen gelme. Zoe sen bana lazımsın. Ay sen gelebilirsin Selin zaten. Siz e, kuaföre çok zor gidiyorsunuz paranız olmadığı için. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle fön yapıyoruz. Şu şekilde saçını kırt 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 kesmiş gibi yapıyoruz. Bakın böyle ama orada bütün saçı kırpıyoruz ve işte sihirli suyumuz, sihirli suyumuz nerede? Böyle yapabiliyoruz. Bunlar benim orijinal çıkarttığım sesler işte.
Arkadaşlar bunları ben kendi ağzımla yapıyorum. Biliyorsunuz aynı zamanda video içerisinde efekt de veririm. Seval ablanızın böyle özellikleri de vardır. Hemen şuradan gidiyoruz. Bakın çeşit çeşit saçlar çok güzeller. Bir de şuraya bakalım. A V M'deki saçlarımız da çok güzel. Ben onları da çok beğeniyorum. Ay bu saç modelini çok beğeniyorum. Çok hanım hanımcık, çok tatlış bir saç. Yani demem o e, oku. Yani demem o ki arkadaşlar, Avatar dünyasına güncelleme gelmeseydi, güncellemeler olmasaydı belki de Avatar dünyamız pislik ve çöplük içinde olacaktı. İğrenç görünecekti. İyi ki güncellemeler var ve yeni yeni şeyler geliyor. Bu da Seval ablanızdan size küçük kısa bir bilgilendirme olsun. Ay bu çok kötü, bu saçı yapalım. Kız ne oldu sana bebiş? Ben şöyle şunlara da bakalım. Arkadaşlar bunları biliyorsunuz, arkalarını önlerini Avatar dünyası, şey Avatar e, ay, karakter oluşturmada gidip değiştirebiliyorsunuz. Bu nedir? Aman tanrım ya Rabbim, bu nasıl bir saçtır? Çok kötü ve iğrenç görünüyorsun şu an. Hatta senin saçını gidelim bir de biz siyah kırmızı yapalım, bakayım nasıl oldu. <laughs> Ay çok kötü. Çok kötü. Evet arkadaşlar, bir bilgilendirme videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sizin için eğlenceli bir video hazırladım. Avatar dünyasına güncellemeler gelmeseydi neler olurdu? Bunları hep birlikte gördük ve izledik. Şimdilik sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Biliyorum bu hafta sınav haftası. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepiniz, hepiniz hep en yüksek puanları alırsınız. Hep yüz, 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 yüz takdirler alırsınız. Onur belgeleri, başarı belgeleri alırsınız. Umarım hepiniz çok başarılı çocuklar olursunuz. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Bye.